Türkiye Fatma Girik'e bu görüntülerle veda ediyor. Teşvikiye Camii'ndeki kalabalık
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu'nun rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyite için duaya, uydum hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, cümle geçmişlerimizin de ruhları için, bilhassa Allah rızası için. El Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Es-salatu vesselam ala Resulillahi. Evet, bizleri biraz daha şöyle yine tarafa alalım. Evet, biraz daha şu tarafa doğru en azından saf olalım.
Şeyim orada kaldı ya, annem de kaldı.
Efendim az daha. Rica ediyorum hanımefendiler bir müsaade edebilir miyiz efendim?
Güzel bir safımız olabilirse
Evet, biraz müsaade edebilir miyiz efendim? Hanımefendilere biraz müsaade edelim.
Evet.
Kafi ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için
Benim arkam.
cümle geçmişlerimizin ruhları için, özellikle de son yolculuğuna uğurladığımız Fatma Hanımefendi'nin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha. Değerli hazirun, cenaze namazına geçmeden önce kısaca bir hatırlayalım. Cenaze namazı dört tekbir.
Dokunabilir miyim? Kendisi için önemli. Kendisi için önemli. Evet. Dokundun mu? Tamam gel.
Başımızdan eksik olma.
Sağ olun.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Tamam tamam. Bir açalım böyle. Pardon. Abi.
Hocam başınız sağ olsun.
Sağ olun arkadaşlar.
Kısaca efendim sizi yormayayım.
Ne olur.
Bir saniye arkadaşlar.
Yani
Türkan Hanım.
Çok üzgünsünüz.
ne olur arkadaşlar, ne olur.
Kanka bir tık sol yapsana.
Ne olur anlayın arkadaşlar.
Tamam gel gel yavrum gel. Kanka bir tık sol yapsana.
Yani nasıl ifade edemeyeceğim duygularımı.
Cenga.
Ne olur beni anlayın.
Cenga bir tık sol Cenga. Cenga.
Ne olur sizleri seviyorum.
Tekrar tekrar başınız sağ olsun efendim.
Sağ olun. Sarıldım gittim.
Cenga. Cenga.
Yo- Yani vedalaştım. O kadar.
En son ne zaman konuşmuştunuz efendim?
Sağ olun. Eksik olmayın. Eksik olmayın.
Bak gitmiyorum seni.
Efendim dört yapraklı yonca.
Tamam. Biri daha gitti. Eğildim hadi.
Geri gelir misin?
Yani ben evet.
Zaten şişkin yeter ya.
Cengiz abi iniyoruz merdivenden. Kendinize.
Zaten değil mi?
Allah sabır versin.
Hepimizin başı sağ olsun arkadaşlar. Çok önemli bir insanımızı, sanatçımızı, izimizi kaybettik. Sağ olun.
Ee, en son
Çocuklar her şey, her şey söylendi.
Ne zaman görüştünüz en son kendisiyle?
Muhteşem. Her dakika işte ben iki yıldır takip ediyorum rahatsızlığından beri. Çok değerli sanatçı arkadaşım, dostum, insanım. Bir de onu bağrımıza basmışız. O yurttaşlardan biriyim. Çok yanığım yani şu anda.
Hocam birlikte çok filmleriniz var değil mi?
Evet, muhteşem anılarımız var. Dilerim ki bütün insanlar Fatma Girik gibi iz bırakarak gitsinler. Yeryüzüne, toplumumuza, memleketimize her şeyiyle mükemmel izler bırakarak gitti.
Tekrardan
Onunla onur duyuyoruz arkadaşlar. Sağ olun.
Tekrardan başın sağ olsun.
Hepinizin başı sağ olsun. Sağ olun.
Yani özellikle Show Haber'e çok teşekkür etmek istiyorum.
Tamam abi, müsaade eder misiniz?
Çok önemli insan.
Buyurun Nusret Hanım.
Çok teşekkür ediyorum hanımefendilere.
Sağ olun, teşekkürler.
Başınız sağ olsun.
E, Fatma ablayı çok yakından tanıyordum. Birlikte çalıştık iki bin iki senesinde. Mükemmel bir insandı, mütevazi. E, ne söyleyeyim yani bir sanatçıya yakışacak her tür özelliğe sahip bir insandı. Çok üzgünüz ve şok geçirdik tabii yani hiç bu kadar erken beklemiyorduk.
Sizi unutamadığınız bir anı var mı? En son sizle ne zaman konuştunuz?
Çok var. Çok var yani iki bin ikide otuz dokuz bölüm dizi çektik. Hep beraberdik iç içe. Çok büyük bir dostluk geliştirdik o zaman. Öyle ne diyeyim, üzgünüz yani.
Yakın tarihte görüşebilir miyiz, konuşabilir miyiz kendisiyle?
Yok, yakın zamanda görüşemedim yani uzaktaydı. Öyle buluşmak kısmetmiş.
Başınız sağ olsun efendim.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun.
Fatma Girik hakkında ne söylemek istersiniz?
Fatma abla için söylenecek o kadar çok şey var ki. Ama hani insanları, insanları insan, insanları insan kalbiyle seven e, ve hem hayata hem sanata e, mavi bakan bir insandı. O mavi gözleriyle kalbimizin en derinliklerine de baktı. Biz ondan öğrendik. E, maviye bakmayı, mavi bakmayı. Çok yani onlar gidiyorlar da biz içimizden uğurlayamıyoruz. Üşüyoruz soğuktan değil ama o yokluk bizi üşütüyor. Fazla da anlatacak bir şey yok. Söz de bitiyor bazen işte. Konuşamıyorum yani. En son bir ay önce görüşmüştük, konuşmuştuk. Uzun bir telefon konuşmasıydı. Bu camiden bütün bu çocukluğumuzu biz aslında kaldırıyoruz. Onları insan ana yurdu çocukluğu ya, bizim çocukluğumuz da Yeşilçam ve maalesef çok çok az kaldılar. Bir ölçüde çocukluğumuzu kaybediyoruz.
Var mı efendim?
Milletimizin başı sağ olsun. Sanat, e, sinema sanatının, sinemaya emek veren herkesin ve tüm Türkiye'nin başı sağ olsun.
Efendim unutamadığınız bir yanınız var mı böyle?
Çok anım var ama şimdi anılardan çok içimizdeki üzüntüyü yaşamaya çalışıyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Niye T V?
Sağ olun, var olun. İyi.
Hepimizin, Türk sinemasının e, neler söyleyeceksiniz efendim?
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. İyi günler diyecektim ama nasıl iyiyse bugün işte Fatma tabii benim can ciğer dostum, çok yakın arkadaşım. Bir de benimle çok özelliği olan bir kişi. Ben Türk sinemasına geldiğimde ilk filmimi Fatma Girik'le oynadım. Öksüz filmi. Fatma tabii çok bilinen, çok meşhur, çok tecrübeli. Ben daha ismi hiç ilk defa işte ses mecmuası yarışmasıyla gelen e, şeyden e, birisi.
Beyefendi.
E, filmin çok özelliği var. Filmi, filmde çünkü Fatma e, ayakları sakat, e, bir kaza geçirdik. Ge- geliyoruz e, şeyden, Doğu Anadolu'dan İstanbul'a. E, sırtımda taşıdım Fatma'yı filmin çoğunluğunda. E, hep e, aklımızda o kaldı. Tam sahne başlarken hadi diyordum gel sırtıma seni alayım. Bütün e, Galata e, tren istasyonu inişi, e, Beyoğlu, oradan e, Karaköy Köprüsü, hep oraları geçtik sırtımda. Ben tabii yeni başladığım için beni kimse tanımıyor ama Fatma tabii çok meşhur, çok bilinen. Onun da yüzünü kapatıyorduk bir e, eşarp gibi bir şeyle e, tanımasınlar diye. E, gel zaman git zaman bin dokuz yüz yetmiş dörtte çalıştığımız e, neydi filmin ismi?
Ya aslında onu sanatçı yönü dışında insan yönü de hani nasıl hatırlayacaksınız efendim?
Unutuyorum. O, onu, o,
Öyle
sonra o beni sırtına aldı filmde rol icabı. Dedim gördün mü? İşte bu senin sorduğun soru bu. İnsan insana muhtaç. Ee, tabii çok e, güzel sahneler geçti. E, çok iyi de iş yaptı e, film. Şimdi bugün yine sıra bende. En son yolculuğuna ben sırtıma alıp arabaya götüreceğim.
Adama bak,
Sonra da tabii artık başka bir yerlerde buluşacağız. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
başınız sağ olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
T V sekiz.
Sağ olun.
T V sekiz kimdi? Mikrofon bende.
Gel abi. İyi diyelim, iyi olalım ya. Nasıl olacak?
Merhaba, başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim. Hepimizin başı sağ olsun arkadaşlar. Hepimiz çok üzgünüz. Bir efsane daha kaydı gitti ama her zaman için kalplerimizde. Fatma ablanın bende çok ayrı bir yeri var. Çünkü sinemaya girdiğim ilk yıllarda ilk filmim e, Memduh Ün'le beraber Uğur filmiydi.
Ve e, orada ilk oyunumu yaparken e, Fatma abla da oradaydı. Kemal Sunal'la birlikte oyun esnasında. Ve dedi ki sen çok yeteneklisin. Bir gün bir yerlere geleceksin. Onun için bende çok ayrı bir yeri vardır. Tabii sonradan e, yıllarca dostluğumuz devam etti. Sonra birlikte Yılanların Öcü'nde birlikte oynadık. Onun nasihatları, öğütleri her zaman için bende. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Üzgünüm. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Efendim kaçtan?
Kelimeler gerçekten çok yetersiz. Ama e, ölüm hepimiz için. Bir gün hepimizin kapısını çalacak. Ama insanların e, idolleri, onlarla beraber gençliklerinin geçmesi ve sonradan bu camiaya katılmam ve onları tanımam benim için en büyük erdem, en büyük mutluluk. Hepimizin başı sağ olsun. Başka bir şey söyleyemiyorum.
Görüşme şansınız olmuş muydu son zamanlarda?
Bodrum'da görüştük kendisiyle, biliyorsunuz Torba'da yaşıyordu. Zaten rahatsızdı. En sonunda yattığı hastanede e, kaybettik kendisini. Böyle.
Efendim, Yılanların Öcü filmi Türk sinemasının efsanevi filmlerinden, beraber çalıştınız. O set ortamında e, Fatma Hanım'dan da bahseder miyiz? Hem o filmin de öneminden bahsederiz yani.
Bir anınız.
Ya tabii ki biz zaten her gün set e, akşamında birlikteydik, beraber yemek yiyorduk.
Anılarınız.
Beraber odalarımıza gidip geliyorduk. Onun için diyorum ya, bende yeri çok farklı. Ee, anılarımız derken yani setlerde o kadar çok anılar oluyor ki. Onun e, her zaman için şunu söyleyebilirim. Çok disiplinli, çok yardımcı ve çok paylaşımcı bir insan. Her zaman için yeni jenerasyona da oynadığı dizilerde de, filmlerde de hep öncülük etmiştir. Hep bilgilerini aktarmıştır. Söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Birlikte kaç filmde rol almışsınız acaba?
Birlikte ben e, tek filmde yer aldım ama ilk girdiğim e, şirket kendisinin şirketiydi.
Peki.
Memduh Ün'le birlikte Uğur Film.
Peki.
Kemal Sunal'la Devlet Kuşu. Yani sinemaya ilk adım attım, kendisini tanıdım.
Peki, başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Efendim biz biraz geç kaldık. Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Hepimizin başı sağ olsun.
Ee, Fatma Girik herkes için çok şey ifade ediyor ama tabii birlikte çalıştığı sanatçı dostluğu için ayrı bir anlam ifade ediyor. Ee, en çok e, ya ne söylemek istersiniz ardından? Nasıl anlatırsınız Fatma Girik'i?
Vallahi o anlatılamaz diyeceğim. Yaşanması lazım. Ee, zaten Türk seyircisinin her zaman için kalbinde bir taht kurmuştur kendisi. Yardımsever, paylaşımcı, disiplinli bir cumhuriyet kadını.
E, sanatçı e, Nuri Alço, onunla konuşacağız. Ondan duygu ve düşüncelerini alacağız. Efendim başımız sağ olsun öncelikle.
Gerçekten çok büyük bir kayıp. Türk sineması ablasını, annesini, hatta babasını kaybetti. Yani öyle bir insandı ki her zaman e, garibin yanında, çalışanın yanında, işçinin yanında olan, e, haksızın yanında olan bir kadın.
Evet.
Yani sette dahi e, kendisi öğle paydasında yemek yemez. İlk öncesi işçileri yedirir, kendisi ondan sonra yer.
Efendim anlatırken gözleriniz doluyor.
Evet.
Gerçekten büyük bir üzüntü var.
Olmaması mümkün değil. Zaten vefat ettiği günden beri devamlı ağlıyoruz. Ne kadar ağlayacağız bilemiyoruz. Yani böyle bir kadın, böyle bir erkek ruhlu bir insan gelmez gelmemiştir. Bugün e, belediyede çalışırken dahi, Şişli Belediyesi'nde görev yaparken dahi hep işçilerin yanında olmuş, pazarcıların yanında koşmuş. Hiçbir zaman makamında çok zor nadir görülen bir başkandı. O blue jean kotlarla hep devamlı yani <clears throat> piyasada olurdu, çarşıda olurdu. Yani manavın yanında, bakkalın yanında. Yani böyle bir insan yani çalışma ruhu olan bir insan.
Yeri boşluğu da olmayacak bir insan diyebilir miyiz?
Mümkün değil, mümkün değil. Sanatçılara Ayazağa'nda hiç unutmuyorum öyle bir yer verdi, bir arazi verdi. Sanatçılar ev yapılsın diye yer verdi. Gecekonduları yıktı oradan çoğunu yıktı. Yani böyle yüreğiyle çalışan bir insan yani. Bugüne kadar hiçbir kişi görmemişti yani böyle çalışan. Haksızın yanında, Türk sinemasında da çekmiş olduğu filmler, oynadığı roller gerçekten kendisini yani ne bileyim nasıl anlatayım? Böyle böyle bir insan gelmez. Türk sinema anlatılmaz.
Kelimelerle tanımlanamayacak bir insan.
Yani Türk sineması varsa bugün onun sayesinde. Türk sineması ilk kadın oyuncularındandır yani kendisi ve yaşayarak oynayan bir kadın. Tabii ki e, kocası Memduh'la birlikte yıllarını verdi. Şimdi onun yanına gidiyor.
Evet.
Çok sevdiği bir kocası var. O öldü zaten kendisi de öldü. Ama hiçbir zaman şakasını, esprisini unut bırakmayan bir insan. Hastanede ziyaretlerimde dahi kalçık kemiği kırıldığı zamanlar bile hiçbir zaman kendisinden böyle bir şey göremezsiniz. Esprileriyle, şakalarıyla böyle bir yaşayan bir kadın yani. En son işte Bodrum'da ziyaret ettim, evinde ziyaret ettim. Onu e, gayet güzeldi, gayet neşeliydi. Nasıl olduysa işte bu korona, bu yetmezliklerinden dolayı şey düştü. Yapacak hiçbir şey yok. Hepimizin başı sağ olsun. Yani sinemanın değil sadece Türk milletinin başı sağ olsun.
Başımız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Başımız sağ olsun efendim.
Allah nurlar içerisinde.
Amin. E, Hababam sınıfının e, kadrosundan.